Aa işte istediğim video geldi.
Aha.
<laughs> Çok iyi ya.
Bu video yetişkinlere yönelik yapılmıştır. on altı yaş altı kişiler olumsuz örnek oluştu. Ya chat'in yarısı gitti amına koyayım. on altı yaşında arkadaşlarla başka videolarda görüşmek üzere. Sen Tayyip Baba'ya nasıl laf atan? Sen anan amına soğarım.
Atın yaran tıkarım.
Ben erotik shop sahibiyim. Biliyorsunuz Türkiye'de cinsellik çok da rahat konuşulan bir şey değil. O yüzden benim ailem bile benim ne iş yaptığımı bilmiyor. Hatta bak geçen hafta benim abim karısına yüzde elli indirimli pet var dedi diye kasiyeri dövdü. Biz bu kadar rezil bir sülaleyiz.
Ben kadınlar konusunda şansı yaver gitmemiş erkeklere uygun partneri ve uygun koşulları sağlayıp onları bir araya getirerek ve bundan bir miktar komisyon kazanarak geçimini sağlayan birisiyim.
Pezevenk yani ha?
<laughs>
<laughs> Kadın böyle.
Eskiden ben bu sektörün diğer tarafındaydım, müşteriydim. O dönemler konfeksiyondaydım, işimiz dikişti. Şimdi işimiz
Duydun mu sesi?
Amına koyayım bu ne ya? Abi çok iyisiniz ya. Kur'an çarpsın çok iyisiniz ya.
Bayılıyorum bu sese. Yeraltı dünyasının en çok korkulan adamlarından biriyim. Emrimde yüzlerce adamım, sayısız mülküm
Şekle şemale baksana.
ve yedi sülaleme yetecek kadar da param var. Ama hiçbir şeyden zevk alamıyordum.
Kamera burada, oraya niye bakıyorum? Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben on iki yıllık ordinaryus, profesör, doktor, uzman, prof, asistan Ayhan Benekli Koç. Ben on iki yıllık cinsel
Cinsel terapist.
Cinsel terapist.
terapistlik yapıyorum. üç tane de kitabım var. Karısıyla, kız arkadaşıyla, sevgilisiyle
Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Ayhan abi kameraya çok iyi alışmış. Kameraya alışmış yani ha.
cinsel evet, sorunu olan direkt bana geliyor. Ankara'da bir numarayım.
Bak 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 bak.
Türkiye'de beni tanır, Avrupa'da da
Mimikleri kes.
benim mekalelerim çıktı.
Benim de cinsel sorunlarım var kardeş.
Mekane.
Ben de utancımdan doktora gidemiyorum. Ayıptır söylemesi bende cinsel iktidarsızlık sorunu var.
Alışmış.
Eşim bende liderlik vasfı olmadığını söylüyor. E koalisyon yapak desek ona da toplum karşı. Açıkçası ben de çok taraftarı değilim. Değişik bir problem.
Bir arkadaşım bana B D S M'i önerdi. Ona lan dedim. Abi dedi bodoslama dalıyorsun, zor bir şey değil dedi. Artık sadece patron değil, ara sıra köle de oluyor. Çünkü bu hayatta yaşamadığım zevk kalmamıştı.
Oy.
İlk tabelamızda bizim erotik yerine seks shop yazıyordu. Millet de buraya genel ev sanıp kapıda kimlik gösterip içeri girmeye çalışıyordu. Bir de kimse buraya kendi için gelmiyor. Hep bir arkadaşı için geliyor. O
Ya bizim bir arkadaşın sorunu var da.
arkadaşı da bir sonraki hafta onun kendi sorunu için geliyor.
Lan oğlum ikiniz de madem geliyorsunuz salak mısınız, gelsenize. Bizim millet bir tek kendinden utanıyor. Sorsan herkes bu işin kitabını yazmış ama.
otuz kitabın yirmi yedisini korsan bastırdım. Yayınlanmadı. Üçünü normal bastırdım. Onu da sansürlediler arkadaşlar. Cinsellik burası, bu nasıl, nereye düştük ya? Türkiye'de cinsellik adlı kitap yazıyorum. Adam diyor seks kelimesi neden geçiyor diyor. Oğlum ne yapacağım, ne yazacağım ben? Ne diyeyim? Yayınlamak zorunda kaldım. Nasıl yayınladım? O da bütün kelimelere S dedim. S, E, S, X'e S dedim, nokta nokta yaptım ya. Biliyorsunuz bu cinsellikte bazı hareketler var. Bu elli çeşit hareket var kardeş. Yazamadım ya.
Kardeş.
Bir hareketi zor yazdım ya. Olmaz böyle bir şey ya. Mesleğimizi yapamıyoruz arkadaşlar. Aç mı kalacağız biz?
Henüz yerli ve milli erotik oyuncağımız yok. Hepsi ithal. E, halkımız da yüksek kurdan dolayı evde kendi imkanlarıyla damacanla, vilede sapı,
Ya ananı sikeyim.
Ay, vay.
saat, sünger gibi şeylerle kendi oyuncaklarını yapıyor. Ya İstanbul'da timsaha tecavüz ettiler, daha ötesi var mı? Ne demiş Freud? Türkiye Afrika'nın
Dondurma be oğlum, bir şey değil. Cornetto. Kaymaklı mı amına koyayım ya, Allah Allah.
cinsel açlığıdır.
Türkiye Afrika'nın cinsel açlığı.
Yok öyle değildir.
Neydi lan onun doğrusu?
E, neyse
Ee, Türk açlığın ananı sikeyim.
Ben doğru
Cinsel açlığın Türkiye.
Cinsel açlığın Afrika'sıdır Türkiye.
siktir, tam koyma buraya.
Devamlı müşteri olarak gidip gelince kazandığım para yetmiyordu. Sürekli gittiğim abla benim bu halime acıyınca seni bu hayattan çekip kurtarayım mı dedi. Ben de olur dedim. Sayesinde altın bileziğim oldu. Şimdi çok şükür ablayı emekli ettik. İşler büyüyünce ben vergi mükellefi oldum.
Bizim gayrimeşru camiasında hep silahlar konuşur. O gürültülü hayatı ben seçmedim. Ama bu ışıltılı hayatı ben seçtim. Tabii bu ışıltılı hayatın da tatlı bir şiddeti var. Benim bu yönümü ailemde ve gayrimeşru camiasında kimse bilmiyor. Zaten bilseler kaza oturturlar. Aslında onu da denemek lazım.
Benim gözlemlemelerime göre en büyük sorunlardan birisi cinsel isteksizlik. Ama bu çok normal kardeş. Gidin normal ilaçla ilaçla bu işi çözersiniz. Asıl sorun bu kadar yoğun gündem içerisinde s*** kendiliğinden kalkanlarda.
Cinsel isteksizlik varsa günde beş on tane porno film izlesin. Eğer bu cinsel isteksizlik hala devam ediyorsa partnerinize yol verin gitsin. Ondan size bir fayda gelmez, sizden ona fayda gelmez. Siz istemeyeni siz de istemeyin. Zaten o sizi istemiyorsa siz de onu istemeyin. Sen istemiyorsa o da seni istemesin. Yani istemiyor demek ki. Cinsel isteksizlik var demek ki kardeş. Bir şey var.
Geçenlerde sayfamızda çekiliş yapıp on beş bin T L değerinde realistik bir ürün hediye edecektik. Tek şart bir arkadaşını etiketlemekti. Lan bir tane bile yorum gelmedi. Şu her sayfaya yorum yapan var ya, taytımı yırtar mısın, dildomun pili bitti yok mu beni s**ken. Lan onlar bile utandı, yorum yapmadı düşün. E tabi buranın da güzel yanı var. Biliyorsunuz Türkiye'de yazılı olmayan kurala göre iş yapan mekana mafya çöker. Buraya kimse çökmüyor. Niye çökecek ha? Ah, ah gelin çökün ha. Buna mı çökecek?
Elimde toplamış olduğum birçok fantazi malzemem var. Oral yolla saymam gerekirse Zeki Müren'in mikrofonu, Çarkıfeleğin çarkı, Ecevit'e atılan yazar kasa, hatta ve hatta Eşkıya filminde patlamayan havai fişek. Ha, onu henüz birinde patlatmadım ama bakalım kime nasip olacak.
Bizim ülkede sistem çok farklı işliyor. Bir kadınla yatmak için önce amacının onunla yatmak olmadığına inandırman gerekiyor. Kadın buna ikna olunca seninle yatıyor. Çok garip paradoks. Bu kadar zahmete girmek istemeyenler de bana ulaşıyor. Ben de onları bir arkadaşın evine yönlendiriyorum. Saati e, seansı yüz liradan deşarj olup çıkıyorlar.
Bilimsel istatistiklere göre ve benim on iki yıllık cinsel bilim adamı olarak benim tecrübelerime göre aldatmaların yüzde yüzü en az bir kişiyle, en az bir kişiyle, bazen
<laughs> Siktir ya.
<laughs>
En az bir kişi.
on kişiyle, bazen on bir kişiyle aldat bir partnerin birinin sizi aldatmasıyla oluyor.
Haklı.
Ama en az bir kişi olacak. Sizce de bu istatistik çok ilginç bir şey değil mi? Ama on bir kişi oldu mu garip. Ona da grup denir. Bu bir de size kamu stopu olsun.
Vallahi şu anki hedefim ikinci şubeyi açmak. Hatta geçen emlakçıya gittim. Ama şimdi enflasyonla beraber kiralar yüzde yüz elli artmış. Adam otuz bin lira istiyor kiraya. Sasha Grey'i de açılışa getirdik desek beş yüz otuz bin lira. Çok para.
Şu an benim bu bulunduğumuz yer ben e,
Bir numaralı kankim abone Metin abi yirmi kişiye birden abonelik hediye etmiş, sağ ol abi.
Ya iki saattir yayındayız.
burada benim ofisim var.
Niye şimdi geldin ya?
Harbiden yani.
Kimseye söylemeyin, yemekhane üstümüz kafe, yemekhane, ben onu bodrumunda mutfağında yapıyorum bu işi. Yakında yasal olacak. Hacettepe, Beytepe kampüsüne tıbbı kazanırsam, üniversite sınavına girersem, kazanırsam bunun ben okulunu okuyacağım.
Vallahi her şeye alıştım. B D S M, fantezi, fetiş hepsini açtım. Sadece şu dört talk olayına alışamadım. Partnerim ilişki sırasında ana bacı sövüyor. Ee, orada bir dur diyorum. Çünkü herkes bilir ki bu alemde namusumuz için yaşıyoruz.
Ben mesleğime idealist yaklaşıyorum. Hatalı gördüğüm yerleri düzeltiyorum. Eskiden ne oluyordu? Parayı A T M'den yatır, bilmem ne otelinde bekle. E bekliyorsun üç saat, gelen giden yok. Ben ne yaptım? Kapıda ödeme sistemini getirdim. Kapıda görüyorsun, parasını veriyorsun, alan mutlu, veren mutlu. E benim vicdanım rahat. Ben namusuma para kazanıyorum.
Mesela benim güvenlik kelimem <laughs> congratulation, congratulation, congratulations.
Kapıda ödeme.
Çekingenlikten
Congratulations.
eşimle sadece karanlıkta birlikte olabiliyorum. Bizim bir arkadaş da böyleydi. on dokuz yıllık karısı erkek çıktı, çocuk haberlere haberlere çıktı. Rezil rüsva oldu.
Detontuna gelişen kavgalarda önce aile,
Detontone.
Doğrusu unuttum yine amına koyayım.
Spontane.
sonra cinsel ilişkinize zarar veriyor.
Heh.
Bu gibi durumlarda ne yapacağız hocam? En çok duyduğumuz soru bu. Bu gibi durumlarda hemen ceketinizi alıp kapıyı çekip gideceksiniz. Kapıyı da sert vurmayın, dönüşünüz kolay olsun.
Ben şimdi siparişe çıkıyorum. Orada devam edelim. Siparişler aynı şehirden geldi mi ben kendi ellerimle götürüyorum. Buradaki tek kriter kargonun gizliliği. Müşterinin harici kimse o kargonun içerisinde ne olduğunu bilmeyecek. Tek kriterimiz bu. Mesela buradan şimdi bir eve gideceğiz. Oradan da farklı bir yere sipariş bırakacağız. Yani bugün iki siparişimiz var bu şehir içerisinde.
Ya ben yabancı değilim ya. Ah, ah. Öyle vurma. Öyle vurma ne olur.
Müsait değil herhalde. Biz daha sonra geliriz. Diğer müşteriye geçelim.
Ali Hanım.
Kardeşim ben.
Ee, bir ayakkabı sipariş etmişti de kendisi buradaysa teslim edecektim.
Ben alayım.
Ee, yok kendisine versem daha iyi olur.
O zaman eşini çağırayım bir saniye. Enişte bakar mısın be?
Ya eşini.
Ne bu, stiletto mu?
Yok ya ayakkabı.
Buyurun.
Merhabalar. Ali Hanım'ın bir ayakkabı siparişi vardı, onu getirdim.
Komşuya git de oğlum, annen çağırsana.
Hadi bir zahmet şey yaparsan.
Ne bu, babet mi?
Yok ya ayakkabı.
Komşu, benim adamı bir göndersene ya.
Valla benim hanım alt kata kadar gidiyor.
Ya ayakkabısı mı ne gelmiş kargoyla, bize vermedi, kendisi alacakmış.
Markası ne bunun, silikon mu?
Yok ya ayakkabı.
He, geldim.
Arkadaşlar muayene ücretlerimiz sekiz yüz lira, seansı iki kişi olursa bin altı yüz.
Ananı sikeyim, çok iyiydi.
Üç kişi olursa iki bin beş yüz.
Burası çok iyiydi.
Grup indirim yapıyoruz.
Benim için cinsellik her zaman ikinci
Ayakkabı
plandadır. Birinci planda fantezi dünyası rengarenk olan bir sahibe bulmak var.
Biri, düşünsene adam egoda otobüste cinsellik hakkında on tane ilginç bilgiler yazar Benekli Ayhan. Düşünsene kim okur bunu, otobüste utanır. Adam parka gitse Kuğulu Park'ta utanır. Otobüste uzun yolu şehir arası otobüsünü izledik utanır. Adam okuyamaz. O yüzden arkadaşlar cinsellik bizde bir tabu.
Bizim bu tabulardan kurtulmamız lazım. Hiç unutma, fen bilgisi kitabında babam insan vücudu fotoğraflarını kesip sobaya atmıştı. Oğlum siz okula mı gidiyorsunuz, kerhaneye mi gidiyorsunuz deyip ertesi gün de müdürü dövmüştü.
Her türlü mesleği yaptım. Araba alıp sattık, emlakçılık yaptık, işçilik yaptık, göt doktorluğu, mayasırcılık yaptık, sanayicilik yaptık. on iki yıllık doktor diyorum ama aslında biz kaçağız. Bunu, bunu gidiyorsunuz Çerkez sokağından on liraya alıyorsunuz. Ben bu işi kaçak yapıyorum.
Ya kaçak derken resmiyiz. Ama şırdancı olarak görünüyoruz. Hani resmi kaçak. Şimdi hem müşterilerin de işine geliyor. Bu kart ekstresinde şırdancı görünüyor. Karısına kızına hesap vermiyor. Hani şırdancı diploması kiralamışım gibi düşünün.
Neyse ki tanıdık bir menajer arkadaşımız var da bir telefonla işimizi halledebiliyor. Haftada bir kendimi dövdürüp golden shower yapıyorum. Aa dur. Hakikaten akşama birini yollayacak. Arayayım da kelepçeyi unutmasın gene ya.
Alo.
Kanki ne haber? Bu akşam göndereceğin arkadaşla kelepçeyi de göndersene.
Kelepçe mi? Tamam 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 abi tamam. Hadi görüşürüz. Bir de böyleleri var ya. Ben nereden bulacağım kelepçeyi şimdi? Elektrik şopu arasam utanırım ki ben. Neyse arayayım artık ama sesimi değiştireceğim, ne yapacağım? Tanımasın beni.
Alo.
Alo merhaba. Abi bize bir kelepçe lazım abi ya.
Kemençe mi?
İtette, e, a, e, İtette kelepçe
Bize bir merhaba lazım değil mi bu amına koyayım?
Merhaba merhaba.
Fakire fakire.
alacağız biz.
Hiçbir şey anlamıyorum abicim ya.
E, e, ne, ne, ne kadar saçsın?
He?
Ne, ne?
Aynısını yapmış lan. Ananı sikeyim, aynısını yapmış.
Ya.
Kemençe mi?
İtette, e, a, e, İtette kelepçe alacağız biz.
Hiçbir şey anlamıyorum abicim ya.
E, e, ne, ne, ne kadar saçsın?
He?
Ne, ne, ne kadar saçsın? Burası ne kadar?
Burada mı çalışıyorum?
La, la İtette kelepçe alacağız, kelepçe, kelepçe. Ne, ne kadar saçsın? Burası ne kadar? Çok, üç buçuk. Dört olsun. Abi dört, abi dört, abi dört. Fakir ah, fakir ah. Fakir ah dört olsun.
Abicim fakir adamın kelepçeyle ne işi olur ya?
Çok mu abarttım acaba?
Oy.
Aynen şimdi ee, <laughs> biseksüel cüce masum karşı.
<laughs> Abi aşağıdakileri de okusana bak onun altındakileri.
Karısını öldüren kapıcı ee, Şahin Sarsu, yoldan geçen hayat kadını Mehmet Kahraman, barda biseksüel dövenler. Vejetaryen güvenlik.
Yöneten yönetmen, senaryo senarist, kamera kameraman.
Mak <laughs> makyaj makyaj.
<laughs> Kamera kameraman.
Abi iyiler ya. İyiler yani.
Çok iyiler ya.
Gerçekten iyiler. İyiler yani. Hakikaten iyiler.